Hiç mühim değil. Bir gün olur, hani o üstüne titrediğim, o benim karalar karası dediğim kara sevdam. Bir gün olur beni de görür. Önemli değil, ben beklerim. Yaşanacak gün çok nasıl olsa sabrederim. Sen bilmiyorsun ben kaç aydır nöbetteyim. Zaman zaman bir keman olurum şu sıra dışı yüreğimin kırılan duygularına. Aşktan, sevdadan nameler çalarım. Vururum kemanın tellerine. Acımam, sızlamam, duvarları yıkarım. Uyuyan sevdamı, uyuyan sevdamı uyandırmak için şu kalbimi ona kurban diye adarım. Bazen asi bir rüzgarım, eser savrulur dağlarım. Tutamam, tutamam kendimi. Serseri bir fırtınayım. Şu kara sevdam, şu kara sevdam beni bilsin diye bütün aleme sevdamı anlatırım. Gözler dolar, gözler ağlar, bu nasıl bir sevdaymış? Aşıklar bana dert yanar. Ey sevdam, daha ne kadar kaçacaksın? Söyle sevdam, daha ne kadar saklanacaksın? Usanıp bana kapıları ne zaman açacaksın? Yine de üzülmem, yenilmem, beklerim, dert etmem, hiç dert etmem kendime. Üstünden bir asır değil, bin asır bile geçse ben yine seni severim, seni isterim. Çünkü aşkın gözü kördür bebeğim. Ben seni gördüm, seni beğendim. Kara sevdam, kara sevdam, ben hala senin nöbetindeyim.